Bugün görevimiz ne? Keçi postu. Keçipostunu bul. Buraya kadar geldik. Burada bir terzimiz var. Lan koşamıyorum, kusura bakmayın. O yüzden mecbur izleyeceksiniz. Yani mecbur yürüyeceğiz. Burada bir yerde keçi postu. Buradan mı gidiyoruz? Yok. Nereden? Buradan yukarı.
What's he doing here?
Ya arkadaş, nereye girsem beni atmaya çalışıyorsunuz, yeter ya.
You try to break in somewhere, you're in for it.
Adam arıyoruz. Burada bir yer var. Buradan yukarı. Buradan mı? Buradan sanki yan yol. Oo, şurada. Süper. Direkt burada bir açıklık var. Ha. İngil buradaymış.
Hey, are you Goatskin?